Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ruh halimizi ve genel sağlığımızı etkileyen oldukça heyecan verici bir konuyu ele alacağız. Bağırsak beyin ekseni. Peki bu eksen nedir ve bizi neden bu kadar etkiler? Gelin bu gizemli bağlantıyı keşfedelim. Bağırsak-beyin ekseni, bağırsaklarımız ve beynimiz arasındaki iki yönlü iletişimi ifade eder. Bu iletişim sinirler, hormonlar ve bağışıklık sisteminin aracılığıyla gerçekleşir. Vagus siniri bu iletişimin en önemli yollarından biridir ve bağırsaklarımızdan beynimize sürekli sinyaller gönderir. Bağırsaklarımızda trilyonlarca mikroorganizma yaşıyor. Bu mikroorganizmalar özellikle bağırsak bakterileri, ruh halimizi etkileyen serotonin ve dopamin gibi nörotransmitterlerin üretiminde önemli rol oynar. İşte bu yüzden mutluluk hormonu dediğimiz serotonin bağırsaklarda üretilir ve beynimize gönderilir. Bağırsak sağlığını desteklemek için diyetimiz çok önemli. Özellikle prebiyotik lifler bağırsak bakterilerin beslenmesini sağlar. İşte bağırsak sağlığını destekleyen bazı yiyecekler. Muz. İçerdiği inülin sayesinde probiyotik bakterilerin çoğalmasını destekler. Kuşkonmaz, bağırsak bakterilerini besleyen yüksek lif içeriğine sahiptir. Sarımsak, antibakteriyel özellikleriyle bağırsak florasını dengeler. Soğan, bağırsak bakterilerinin çoğalmasını teşvik eder. Yulaf, lif içeriği sayesinde bağırsak hareketlerini düzenler. Peki yapılan son araştırmalara baktığımızda bağırsak sağlığı ile zihinsel sağlık arasında güçlü bir bağ olduğunu göstermektedir. Örneğin yapılan bir çalışmada diyet değişikliklerinin bağırsak mikrobiyotasını nasıl etkilediği ve bu değişikliklerin ruh hali üzerinde nasıl olumlu etkiler yarattığı gözlemlendi. Diyetinizdeki basit değişikliklerle stres, anksiyete ve depresyon gibi sorunları azaltabilirsiniz. Bağırsak sağlığını iyileştirmek için birkaç pratik öneri vermek istiyorum. Özellikle daha fazla lifli ürünler tüketin. Yani günlük diyetinize lif açısından zengin besinler eklemeye çalışın. Fermente gıdalar tüketin. Bunlar yoğurt, kefir, lahana turşusu gibi fermente gıdalar bağırsak sağlığını destekler. Aynı zamanda şeker ve işlenmiş gıdalardan kaçının. Bu işlenmiş gıdalarda aşırı şeker tüketimi olduğu için bağırsak mikrobiyota dengesini de bozabilir. Bağırsak sağlığınızı koruyarak hem zihinsel hem de fiziksel sağlığınızı iyileştirebilirsiniz. Unutmayın, sağlıklı bir bağırsak, mutlu bir zihin demektir. Peki siz kendi bağırsak sağlığınızı nasıl destekliyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın.
Eğer bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla sağlık ve beslenme videosu için bildirim zilini de açabilirsiniz. Görüşmek üzere, sağlıkla kalın.